Allah'ın çocukları diyerek putlaştırdıkları ve yarı tanrı yerine koydukları cin inançlarıydı. Kur'an bu hurafe ürünü yanlış inançlarını düzeltmiş ve cinlerin sahip oldukları vasıfları doğru bir şekilde beyan etmiştir. Ayrıca Araplar genel olarak ruhanilere el-cin, insanlarla beraber evlerde bulunanlara amir, çocuklara musallat olanlara ervah, çok kuvvetli olanlara ifrit, çirkin ve kötü şeyler yapanlara şeytan, şeytanlıktan aşırı gidenlere marit ve temiz, güzel ve hayırlı işler yapanlara da melek demiştir.
Merhaba arkadaşlar, günümüzde karanlık yerlerde insan yaşamamış yerlerde genellikle cinler yaşar. Bunu araştırmak isteyen bir YouTuber kanalizasyona gidiyor, araştırmalarını yaparken farkına varmadan çok korkunç bir görüntüyü kayıt etmeyi başarıyor, izleyelim. 10 numara. Evinde bir şeylerin ters gittiğini anlayan aile evin her köşesine kameralar koyuyorlar, evin salonunda çok korkunç bir görüntü ile karşılaşıyorlar, izleyelim. 9 numara.
Aile köpekleriyle evin bahçesinde eğleniyordu ancak köpeğin sanki yanında biri varmış, onunla oynuyormuş gibi hareketleri vardı. Bunu anlayan aile telefonla kameraya kayıt aldılar ve korkunç bir görüntüyü kayıt etmeyi başarıyorlar. İzleyelim. 8 numara.
Oh my God, look, Jennifer. There's somebody right there playing with her. I got that. Oh my God, I got that. I swear to God. Oh my God.
They're just continuing. Yeah.
Genç kıza musallat olmuş bir cini çıkarmaya çalışan papazlar yaşanan olayları kameraya kayıt almışlar, izleyelim. 7 numara.
Sikay manggagawa. Papawil ed sika.
Okay, lerleran yo. Patey yo la yun. Ha? Kinyo la. Kinyo. Mangkuakuakuanan. Ha? Si kuanto anima sa kulara pawilon, ha? Ha?
Oto, makayari ka.
Ha? Siopa ka?
Si Biring.
Ah, bawal na.
Ha? Ha? Sige.
Makayari.
Ha? Ulay nyo la. Patey yo la. Ha? Ha? Sige, ulan nyo.
Hey! Sige.
Sige, ano?
Ipakakasik la, tulungan yo ra.
Anak mo, pangibaga mo, andi anak ko. Ha? Ha? Mauli na makulaw, ha? Punyeta ka! Demonyo ka! Ha?
Ha? Hindi. Hindi na to yan mo.
Nasawi sakey a bai to si Rosalia.
Okay, pauwi na tayo. Nagulog kita pa. Doon kami paganak.
Pauwi na ya! Ha?
Masyado.
Ha? Ha?
İzleyeceğimiz bu video bir şirketin toplantı salonu, ancak kimse yokken adeta toplantı salonu korku evine dönüyor, izleyelim. 6 numara.
Evin güvenlik kamerası
çok ürkütücü, bir o kadar da gizemli bir gölgeyi kameraya kaydediyor, izleyelim. 5 numara.
Yeah, what the frick, dude?
Weird.
So weird.
İzleyeceğimiz bu video
güvenlik kamerasına ait, yoldan geçen kadının aniden ortadan kaybolmasını kayıt etmiş, izleyelim. 4 numara.
Evin içine
yerleştirilen kamerada beyaz bir gölgenin dolaştığını görüyoruz. Lütfen dikkatli izleyin. 3 numara.
Burası bir işçi yemekhanesi, çalışan sabah saatlerinde ürkütücü görüntüleri kayıt etmeyi başarıyor, anlaşılan buna alışmış, kendisine komik geldiğini söylemeliyim, izleyelim. 2 numara.
3:20 de la mañana. Miren, y siento como que están moviendo las weás, como que las corren. Corrieron los pocillos de la sopa. Acá atrás se escucha como que le pegaran a weás, como que las movieran. Como que las movieran. Weón, está entero brígido acá. Ayer había grabado lo mismo, pero hoy día es como que no. Weón.
Şimdi izleyeceğimiz bu video çok korkunç olduğunu söylemeliyim. Kadın o kadar çok korkuyor ki çığlık atıyor. Eve kendisine musallat olmuş bu cin kadını korkutmaktan sanki zevk alıyor, izleyelim.
In the last video, some really weird stuff has been happening around here. Like, I keep hearing like random noises. I don't want to freak you out. I mean, I'm not that worried about it. I mean, it's kind of freaky. But anyways, on a lighter note, I wanted to show you the kitchen. There's the oven. It's kind of whack, but I put the nice towel that you sent me. Thank you. The power went out. I don't want to freak you out anymore. I think it's back. Wait. There's someone out. There's someone on the back porch.
Tekrar görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.